Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda güzel bir temizlik yaptık. Çok şükür Allah'a toparladık. Ancak bu zamana denk geldi arkadaşlar. Çünkü ciddi manada e, blok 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 diye devam ediyordu nöbetlerim. Son üç nöbetim. Hatta bu son üç nöbetim, bugün de saymazsak son iki nöbetim kalıyor. Çok şükür Allah'a kurtuluyorum. E, yönetimle de konuştum. E, gerçekten inşallah <laughs> sağ salim ayrılacağım hastaneden. E, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kuşlarımız yuva hazırlığında. Buradaki şov dişi ve jumbo erkeği çiftleşirken gördüm az önce. Bu dişim sürekli kaçıyordu. E, kancalı tokan da az kaldı diye burayı bu şekilde tutturdum. Daha kaçamıyor. E, bu tavayı öne doğru sürüp buradan çıkıp kaçıyor arkadaşlar. Çok uyanık bir şey. E, daha şeyleri falan yerleştirmedim. Bütün follukları çektim yuvalardan. Bunlardan e, buradan çektim. Bakın buradan follow'ları çıkarttım. Çünkü E, maalesef bizim deli dişi yine yavruya zarar vermişti. Bir tanesini Allah'tan. Hemen kaydırdım yavruları. Şimdi arkadaşlar sizin de, bazı arkadaşlar sizin demeyeyim, çoğul konuşmayayım yine. E, destekleyen arkadaşlar da var sağ olsunlar. Ama tutup da e, kaydırma yaptığım için tepki gösteren arkadaşlar göz önünde bulundurursak eğer, çoğu kişi diyordu ki kaydırma yapıyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Zarar veren dişiden de yavruyu ne yapayım, yanında mı tutayım? Yani arkadaşlar bu tür durumlarla karşılaşınca haliyle kaydırma oluyor. Şimdi E, çoğu dişimizde yumurtalar mevcut. E, yavaşça oluşturuluyor. Mesela bakın bu dişi şu an yuvada, erkeği bayağı bir ilgileniyor. Gördüğünüz gibi. Evet, dişi bağırıyor şu an gelme diye. Kızım sen nereye girdin böyle? Bomboş yuvalık. Yuvalıklarını hemen takmak lazım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, bunlar yumurtlayacaklar. E, çiftleştiklerini söylemiştim. Yumurta poposundadır görüyorsunuz. Tüyleri falan da bayağı bir seyrettik. E, sularını falan tazeledik. Yemlerini tazeledik. Yemleri eledik. E, bu yuvalar falan da boş gördüğünüz gibi. Buraya şov erkeğimi çektim. Bakın bunlar eş tuttu. Arkadaşlar bakın hemen size şunu söyleyeyim videonun başında. E, bu erkeğimi almak isteyen olursa bu dişi yumurtlatmadan alabilir. Bu erkek satılık. Bu dişi yumurtlatmadan alırsanız alın. Almazsanız dişinin yumurtalarını dizip yavrularını çıkartmasını beklemek zorunda kalabilirsiniz. Bakın bu şekilde güzel eş tuttular. Dişi satılık değil. Dişi çünkü bana emanet. Erkek sadece satılık. Ee, bu şekilde vereceğim erkeği. Tek başına baskın bir erkek görüyorsunuz. Yanına dişi attım, yumurtlatacak. Ee, dişi yuvada şu an. O kadar yuvadan kaçmasına rağmen. Ee, bir de hemen videonun başındayken şunu söyleyeyim. Arkadaşlar benden video konularını istiyorsunuz. Tamam, farkındayım. Ee, ama bunları ben e, dar bir zamana sıkıştırmak istemiyorum. Bunları sakin bir zamanda rahat rahat çekerekten size video serisi hazırlayacağım. Video konularını böyle hemen dizeceğim. Peş peşe peş peşe videolarımızı paylaşacağız. Günde üç video istiyorsunuz. Bunu maalesef yapamam. Ee, çünkü hani çok doğru olmaz ya. Hani benim açımdan da olsa, sizin açınızdan da olsa, tamam hani siz çok fazlasıyla video izlemek istiyorsunuz ama belki herkes bundan hoşlanmayabilir. En azından her gün video bence çok çok daha doğru. Ee, bu arada yavrularımızın hepsi gitti. Bir önceki videomda söylemiştim. Ee, burada arkadaşlar yavrularımız var satılık olarak.
Bakın fallow'umuz büyüdü. Fallow diyorum çünkü desenleri de var. Az bir şey de olsa. Ve erkek, kırmızı göz bir erkek yakalamak gerçekten çok güzel. Yani lütünomsu bir şeyler işte. Yani bunun da burnu kanamış çok az bir şey ama çok önemli değil. E, muhtemelen kardeşin tırnağı falan gelmiştir. Kırmızı göz bir oğlumuz. E, yeme düşmek üzere. Bende kalacak bu. E, şuradaki pastel satılık arkadaşlar. Rainbow taşıyıcı bir erkek. Tam bir pastel yalnız var ya, gerçekten mükemmel bir yavru. Bakın bu da yeme düşecek, gidecek. Ee, diğer yavrularımız gitti. Buradaki kızım Bulut'un. Bu da yeme düşmek üzere. Ayıracağım bunu yarın. Sonra gözlemleyeceğim. Ve son olarak burada satılık olarak bu yavrum kaldı. Cinsiyeti muhtemelen ki erkek, tam net olmamakla beraber. Ee, ama dişiye de dönebilir. Çünkü benim erkek dediğim yavrulardan bu aşamada dişiye dönen çok oldu. Bulut'un özellikle bu desende olan yavruları hep dişi çıktı. Bir tane bile erkek çıkmadı aralarından. Arkadaki salmadaki hariç bir önceki kuluçkasında. Burada da arkadaşlar Rainbow'um var. Ee, biliyorsunuz tüy sorunu yaşadık bunda. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Kanat uçları patlayıp kanıyor. Arkadaşlar bu iki tane e, yavru maalesef ki tüyden dolayı problemli. Ee, şöyle söyleyeyim. Rainbow'un dört tane oldu demiştim. Ee, arkadaşlar havalandırma problemini çözebiliriz. Yani havalandırmadan dolayı oluşan tüy problemini çözebiliriz. Aynı bu bebeğimde çözdüğüm gibi. Ve bunun da ben bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ama en başında söyleyeyim. Bakın oradaki yavrumunkini de çözdük. Ee, en başında söyleyeyim arkadaşlar ben. Bu konuyla alakalı olarak da duyar kasacak arkadaşlara en başından bildiriyorum. Ee, tüy sorunlu kuşlarda tüyler hani adı üstünde sorunlu ve yarıdan kırılıyor. Kırılan tüyü çekmezseniz aynı kesik tüy gibi uzamaz. O nedenle e, tek bir seferde çekmemiz için cımbızla çekiyorum ben. Size zaten e, onun videosunu da çekeceğim. Ama dediğim gibi hani bu konuyla alakalı olarak duyar kasacak arkadaşlara şimdiden ben uyarımı yapayım. Duyar kasılacak bir konu yok. E, kaplarımı da şu şekilde koyayım. Bunları da böyle toparladık. Bayağı bir aldım. Söylemiştim zaten alacağım diye. E, bu kızım da yumurtlayacak, yuvası boş. Hemen folluğunu geri koyacağım. E, bunların aralarının mükemmel olduğunu görebiliyorum. Baba kız eşleşmesi. E, babaya bu kızı attığım için e, bu oğlumun eşine de annesini atacağım. Eşi olarak. Bakalım neler olacak. E, o yavrularım satılık diğer yuvadaki e, ve buradakiler de satılık. Buraya da gelince hemen söyleyeyim. Buradaki bebeklerim de satılık. Bir tane rainbow böyle bakın büyüdü ama bunda da muhtemelen tüy problemi var. Ee, olacak yani o tüyler onun da dökülecek. Dökülmeden ben hemen çekeceğim o tüyleri. Ee, hemen adam akıllı büyüsün diye. Ama maalesef o yavrumda da aynı problem var. Ee, halledemeyeceğimiz bir problem mi? Hayır değil ama e, insanın canını sıkıyor. Bu anne de çok saldırgan oldu ya. Ee, onun dışında Rainbow'un taşıyıcı bebekleri var. Bakın arkadaşlar bunlar Rainbow'un taşıyıcı pastel bebekleri. Dur kızım. Elimi ısırıyor ya. Heh, ısır, ne oldu? Bakın. Bu bebeklerin hepsi Şu clear wing'lere ait. Şunlara ait yani. Bebeklerime ait. Yavrumuz. Ee, bu ve arada bir tane daha bebek var. O onlara ait. Bu Japones taşıyıcı. Bu kendi bebekleri, bunlara ait. Gerçekten bayağı iri oldular maşallah. Diğerleri de aynı şekilde. Diğer birkaç tane daha bebek bunlara ait. Öyle işte, karışık burada var. Bakalım artık neler olacak, neler bitecek ben de merak ediyorum ama bütün malzemeyi böyle yere döküyor. O yüzden hiç elleyemiyorum bile kafesi. Burada benim kızımda yumurta var. Dediğim gibi dişilerimiz yumurtayı oluşturmaya başladı. Yuvasını hazırladı. İnomuz salmaya çektikten sonra salmaya yumurtladı arkadaşlar. Ayırdım yumurtasını. Bu kızımı da hemen buraya koydum. Yuvayı hazırlamaya başlamış. Bunda da yumurta var. Bakın bunun yumurtasını görebiliyor musunuz? Yuvaya girerken belki gösterir ama poposu şiş. Bunda da aynı şekilde yuvaya girdi ama şöyle bir çıkartalım. Poposuna siz bir bakın. Bayağı bir şişti. Görüyorsunuzdur. Hamile kuş anlama belirtileriyle alakalı da bir videom var. İsteyen onu da izleyebilir. Bu arada bakın bu dişim de tekrardan yuvada. Kuşlarımızın hepsi yuva hazırlığında, yumurta oluşumları başladı. Bu oğlum burada tek. Biraz baskınlaşsın çünkü İno buna baskın gelmişti. Bundan daha fazla bu kafeste kaldığı için. Ee, bu oğluma daha dişisini atmadım. Bulut'un dişisinde yumurta var. Bunun, e, bunun dişisinde de oluşmaya başlamış. Onu söylemeyi unuttum belki de, bilmiyorum. Ee, onun dışında ha, şurayı bir göstermedim, jumboları. Rainbow'lar bugün çiftleşiyordu arkadaşlar. Onun dişisinde de oluşmaya başladı. Ee, Lutino'ların, Lutino ve e, jumbo erkeğimi eşlemiştim hatırlarsanız. Onda şöyle bir problem oldu. Muhtemelen ilk zamanlarda yatmadığından, çok fazla yatmadığından dolayı. E, o kalktı bir ara, soğuttu yumurtaları. Ben kaydırdım ettim. O dönem e, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Sonrasında buna kaydırmıştım. Bunun altına son yavruyu da ölü olarak buldum. Sebebi şu. Arkadaşlar e, yani diş yavrular gelişmemiş. Göbek bağı oluşmadan yumurtayı kırıyorlar ve anne de çıkartıyor. Bu da problemi ben daha önce de yaşamıştım. E, zannediyorum ki annenin tam yatmamasından kaynaklı. O yüzden çok da fazla şey yapmadım ama o takımda bir kez daha olursa dikkat edeceğim. E, kaydırma yapabilirim. Bakın bu dişide de oluşmaya başlamış. Yuvada yatıyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Buradan kafesimi aldım. Ee, burada dediğim gibi of, bunun kanadı kanıyor. Neden böyle? Gel bakalım kızım. Arkadaşlar bir de e, bana her videomda artık şuradaki kancalı şeyleri söylüyorsunuz, tokaları, ama bu arada bir tek bu kafesi temizlemedim. Bakın. Görüyor musunuz? Kendi kendine uçabiliyor. Bu yavrum benim uçamıyordu. Tüyleri yoktu ama artık uçabiliyor. Buradan bir tane kanadın tüyünü patlatmış. Kanatmış. Bakalım. Çok önemli bir şey değil. Bu düzelir arkadaşlar zamanla. Şu kızım yumurtlamıştı yere. Onu aldım hemen yumurtasını. Bu deli kız bir tane yavruya zarar vermiş. O yüzden salmaya çektim diğer yavruları kaydırıp. Ee, diğerlerinin de tüyden çıkmasını bekliyorum. Şunların ikisi gerçekten mükemmel eş oldular. Ee, şu bizim Hakan abiye gidecek olan zaten.
Onun dışında bir bakıyorum. Şu oğluma da şu kızım eş olacak. Ee, öyle bir düşüncem var. Buradaki annemizi de arkadaki şov oğluma atacağım. Yani inşallah hepsi e, eş problemi yaşamayacak. Fallo'yu buraya çektim. E, sebebi şu, buradaki oğlum şu dişiyle beraber bu kafesi hiç ısınamadı. E, bu kafesi alınca bir anda ötmeye falan başladı. Morali yerine geldi. O yüzden e, o oğlum orada kalsın. E, en azından o kafeste de yakışıyor yani, problem yok. Belki bunları da kaydırabilirim ama hangisini çekerim? Muhtemelen şovları çekerim arkadaşlar. Ee, onlar eğer orada yumurtlayana kadar erkeği satılmazsa e, bilmiyorum, belki çekebilirim bu tarafa ama bunlardan da he şunu da söyleyeyim, onu da unuttum. Ee, erkeği tüye tam girememiş. Şu an tüye giriyor. Tüyleri bayağı dökmüş ama e, yeteri kadar değil ve hayvan artık kabarma noktasına kadar gelmişti. Bunu gözlemle anlayabilirsiniz. Ya, yani kuşun tüye girip giremediğini ancak gözlemle anlayabilirsiniz. Bu oğlum girememişti. Tüylerini ben aldım. Elimi hafiften ıslatıp tüylerini aynı para sayar gibi aşağıya doğru böyle say, yani çekerekten aldım. Canını yakmaz bu işlem. Zaten gelebilecek kapasitede olan incelen tüyler gelir. Kuşun canını yakmayacağı için hatta ekstra olarak kuşu rahatlatır. E, göz önünde de bulundurun bunu. Burada benim kızım yumurtlayacak. E, bu yuvalımızın bir ayağı kırık, onu halledeceğim. Folluğumuzun. E, poposunu, yumurtasını oluşturdu. Çiftleştiler mi görmedim ama bu oğlum eğer çiftleştiyse buna helal olsun. Ee, geleceğin damızlığı gerçekten tam anlamıyla. Kızım zaten e, eğer bu erkekle olursa artık e, gözü aydın. Tam anlamıyla erkeğini bulmuş olacağız. Şöyle söyleyeyim, tam anlamıyla erkeğini bulmuş olacağız. Çünkü yani bir Rainbow'a gidiyor, bir Fallow'a gidiyor, bir ona bir buna gidiyor. Yani bu gerçekten e, tam bir piyon olmuştu sağda solda. E, bunu tekrardan şey yapmamak için bu dişimi bu şekilde çektim. E, bu erkekle inşallah olur, bakalım hayırlısı. Burada da son kez e, diğer bir yuvamı göstereyim. Yavrularıyla dolu olan yuvamız. Altlarını özellikle temizlemedim. Bir tane bileziğimize düşürmüşler. altı numaralı. Vallahi arkadaşlar bilezikleri takır takır Allah'a şükür takıyoruz. E, şimdi iki tane lütinoyu kendime ayıracağım. E, geri kalan üç tane lütinom satılık. Şöyle. Arkadaşlar biri dişi biri erkek olmak üzere iki tane lütino bende kalacak. E, onları takım çıkartacağım inşallah. Bakalım. E, bu galiba erkek. Bir tane dişi ayırdım. Onun dışında mesela bakın şu lütino. Hepsi lütino geliyor bunların. Bu lütino. Şu lütino. Dur kızım. Ee, bir de galiba bunların olan şu lütino. Zaten şu farklı. Bu farklı bir yere ait. Ee, şu üçünden bir tanesi, iki tanesi farklı bir yere ait. Bir tanesi lütinolara ait. Ee, kaydırdığım şeyin altındaki yavrular bunlar. Ee, siz anlayın. Fallow taşıyıcının altındaki yavrular.
Gördüğünüz gibi maşallah gayet güzeller ama dediğim gibi birazcık annenin gazabına uğradılar. Bir tane yavrumuz özellikle son gizli ino gitti yani. He, e, kırmızı gözden de bahsedeyim, o da gitti arkadaşlar. O nedense bilmiyorum, annenin altında ölmüş, e, Jumbo'nun altında. Kursağı da doluydu. Kursağı dolu ölen yavru tehlikelidir ve o yavrularda ben şunu fark etmiştim. Maalesef ki kırmızı gözlerde sadece şansımıza diyorum ya, rainbow'ları vurur, kırmızı gözleri vurur. E, şansıma sadece ve sadece bu kuşlarda şu denk geldi. E, kırmızı gözler tam anlamıyla dışkılama yapamıyorlardı. Ondan dolayı ölüyorlar muhtemelen. Ee, neden oluyor bilmiyorum. Bunu bir hemen bir çözmem lazım. Bir de rainbow'lardaki tüy sıkıntısı tamam biliyorum. Hani havalandırmadan kaynaklı. Ben, benim e, hatamla oldu o. Ama onun dışındaki şu kırmızı gözde olan problem, özellikle bu ağızda olan problem gerçekten can sıkıcı. Ee, onu bir çözmem gerekli. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kuşlarımızdaki yumurta şeylerini söyledim. Yumurtaları bakayım kaç takım oluşturdu. bir, iki, üç. üç takım burada var. E, dördüncü takım bu arkadaşlar, yumurtayı oluşturan. Buraya geldiğimde beş, altı, altı takım e, yumurta oluşturdu eşe attıklarımızdan. Diğerleri zaten e, üç dört takım falan da yavrulu yumurtalı. Bakalım artık hayırlısı hakkımızda. E, nasibimize ne varsa onları alacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.